Herkese merhaba. Paragraf kampının sekizinci videosundayız ve bu videoda paragrafta yer değiştirme sorularına bakacağız. Bize numaralandırılmış cümleler verecek ve aslında cümlelerin yerini değiştirdiğimizde anlamlı bir bütün elde edeceğiz. Peki bu sorularda nasıl ilerleyeceğiz biz? Cümleleri okurken her seferinde bir önceki cümleyle anlam bağını koruyup korumadığını kontrol ederek. Hadi örnek sorulardan başlayalım. Demiş ki bize hangileri yer değiştirirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Kara kıl çadır görkemiyle yamacın doruğundaki düzlükte bir büyük alanı kaplamıştı. Peki tepesindeki abanoz direkte geniş ak bir bayrak dalgalanıyordu. Tamam, kara kıl çadırdan bahsetti, sonra bunun tepesinden bahsetti bize. Demek ki bir ve iki sıralı. Koca çadırın içi kalın kıl keçelerle ve değişik düzende birbirinden ayrılan irili ufaklı odalarla bölünmüştü. Şimdi önce çadırdan bahsetti, sonra onun tepesinden, ardından bu defa çadırın içine geçiş yaptık. O yüzden üç bir dursun. Uçbeyi Kara Osman'ın hem evi hem de beylik otağıydı bu koca çadır. Aslında bu bir son cümle olmaya daha uygun değil mi? Demek ki ben dördü bir şeyle değiştireceğim. Devam ediyorum. Kalın direklerde gürzler, palalar, kılıçlar, ok ve altın kakmalı hançerler asılıydı. Şimdi burası aslında bahsedilen yer benim çadırımın dışı olamaz değil mi? O yüzden odalarla bölünmüş dedikten sonra bu gelmeli. Kalın direklerde gürzler, palalar, kılıçlar, ok ve altın kakmalı hançerler asılıydı. Şimdi burası çadırın içi olmalı diye tahmin ediyoruz. Çünkü bütün bunlar çadırın dışında asılı olamaz değil mi? Devam edelim. Odaların dört bir yanı Acem ve Frenk halılarıyla döşenmişti. Sanki şimdi anlamı sağlıyor gibiyiz. Çünkü ben üçten sonra eğer altıyı getirirsem odaların dört bir yanı Acem ve Frenk halılarıyla döşenmişti diye çadırın odalara bölünmüş olduğunu ve bu odaların da halılarla döşenmiş olduğunu söyledim. Ardından yine odanın içiyle alakalı bir şey söyleyebiliyorum. Gürzler, palalar, işte hançerler asılıymış odanın içerisinde. Şimdi artık son cümlemi buraya alabilirim değil mi? Uçbeyi Kara Osman'ın hem evi hem de beylik otağıydı bu çadır. Bu şekilde bir bağlantı yaptığımda da ben dört ve altının yerini değiştirirsem anlam bütünlüğünü sağlamış oluyorum. Odalara bölünmüş, odanın dört bir yanı dedi, halılardan bahsetti, sonra asılı olanlar ve son cümlemizi yerine koyduk. Bu nedenle doğru cevabımız dört ve altı ile D seçeneği olacak.
Peki bir diğer yer değiştirme sorusu. Etkisi her ne olursa olsun, ister şiirsel ister nesnel. Ben edebiyatı genel olarak sadece büyülü, yani araçlaştırılamaz olarak kavrayabiliyorum. Şimdi hemen baktık cümlemize. Büyülü dedi, araçlaştırılamazmış ve etkisi her ne olursa olsun. Devam edelim. Evet, insanın en derinlerdeki doğası itibariyle bir kelimenin veya bir dilin gizemi vardır. Lakin dilin etkili olması ayrı bir husustur. Öncelikle edebiyattan bahsetti. Sonra onun daha özelinde olan dile girdi. Aynı zamanda büyülü dedi. Büyülü olan şeyler bizi etkilemez mi? Demek ki etkili olmasını da buradan bağdaştırdı. Yani bir ve ikiden herhangi birini değiştirmiyorum çünkü birbiriyle bağlantılı. O zaman birin olduklarını hemen eledim. Hatta ikinin olduklarını bile eleyebilirim. Elimde D ve E seçenekleri kaldı. Devam ediyorum. Dil sayısız form içerisinde etkili görülebilir ama diye devam etti. Şimdi dilin etkili olması dedi. Sonra dil sayısız form içerisinde etkili görülebilir dedi. Yani bu da yine devamı. Aslında doğru cevabı bulduk ama devam edelim. Neden böyle olması gerektiğini görelim. Dil sayısız form içerisinde etkili görünebilir ama içeridekilerinin dolayımlanması yoluyla etkili olamaz. Özünün en saf şeklinde açılması yoluyla etkili olabilir. Söylenemez olanın bertaraf edilmesi diye başladı dört. Şimdi dilden bahsederken onun etkili oluşundan, büyülü, gizemli oluşundan bahsederken birden söylenemez olana geçti. Demek ki dördü bu yüzden değiştiriyorum ben. Beşe bakalım. Şiir ve kehanet gibi dilin etkinliğinin başka formlarını dikkate almıyorum. Dilde söylenemez olanın dil billur saflığına erişene kadar bertaraf edilmesinin bize verilmiş ve rahat ulaşabileceğimiz form olduğunu her defasında görüyorum. Şimdi burada dilde söylenemez olanın diye başlayan kısımda bunu verdikten sonra ancak söylenemez olanın diye başlayabilir. Çünkü bununla başladığında biz hangi söylenemez olanın ya da ne zaman nerede söylenemez olanın deriz. İşte dilde söylenemez olanın diye beşte giriş yaptı bu söylenemez olan kısmına, sonra dörtte devamını getirdi. Demek ki ben bunların yerini değiştirirsem asıl anlam bütünlüğünü yakalamış olacağım. Doğru cevabım da E seçeneği olacak. Bir diğer sorumuz, hemen bakalım, yine yer değiştirme sorusu elbette. Freud şairlerle ortak bir mitolojiyle, insan doğasına yönelik genel bir içgörüyle ve insanların çoğunu korkuttuğu halde kendisini korkutmayan yaşam deneyimleriyle birleşir. Şairin keşfettiği bilinç dışı yalnızca irrasyonel olmakla kalmaz. Aynı zamanda çoğu kez sıradan benliği tahrip eden bir oluşumdur.
Öncelikle bize Freud ve şairlerin birleştiği noktalardan bahsetti. Sonra şairin keşfettiği bilinç dışının yalnızca irrasyonel olmakla kalmadığını söyledi. Yani Freud'dan bir ayrım noktasını söyledi burada. O nedenle önce ortak sonra ayrılan noktayı verdiği için yine bir ve iki birbiriyle bağlantılı derim ve birin olduğu, ikinin olduğu yerleri elerim. Sonra demiş ki bize şairin keşfettiği bilinç dışı yalnızca irrasyonel olmakla kalmaz, aynı zamanda çoğu kez sıradan benliği tahrip eden bir oluşumdur. Bu anlamda şairler bilinç dışını Freud'dan önce keşfetmişlerdir. Şimdi bilinç dışını kim önce keşfetti? Bununla alakalı herhangi bir durumdan bahsetmedi bize ikinci cümlede. Ancak devam edelim dört ve beşe bakmaya. Yıpranan bu benlikteki şairle analist arasındaki fark diye başladı. Bize iki de demişti ki aynı zamanda çoğu kez sıradan benliği tahrip eden bir oluşumdur. Ardından yıpranan bu benlikteki diye devam etsek tahrip olmuş bir durum, yıpranmış bir durumdan devam etmiş olurum. O halde ben tahrip eden ve yıpranan kısmından ikiden sonra hemen dördü getirsem bağlantıyı yakalamış oluyorum. O zaman devam edelim. Yıpranan bu benlikteki şairle analist arasındaki fark ise analistin insan zihniyle daha fazla uğraşması ve karakterlerin ardındaki motifleri araştırmasıdır. Sonra üçü getirsem mesela bu anlamda şairler bilinç dışını Freud'dan önce keşfetmişlerdir şeklinde. Şairle analist arasındaki yani Freud arasındaki farkı söyledikten sonra bunun sonucunu ortaya koymuş olurum. Ardından bunları şair de yapmasına rağmen analist motifleri düşünce ve deneyimlere bağlıdır. Davranışı halihazırdaki durumun dışında bir kaynağa yerleştirir diye beş ile devam ederim. Doğru cevabım da üç ve dört ile E seçeneği olacak. Peki geldik son sorumuza. Hemen bakalım. İzlenimcilerin hiçbiri eski ustaları inkar etmemiş, aksine onların sanatlarını iyi takip etmiş ve çalışmıştır. Tamam. Kendilerini de radikal birer yenilikçi olarak görmemiş, geçmiş sanatın devam eden ucu olarak nitelemişlerdir. İzlenimcilerden bahsetti ve ardından onların adını anmadan yine onlarla ilgili bilgi vermeye devam etti. Yani bir ve iki yine birbirinin devamı. O yüzden A ve B seçeneklerini eledim. Hatta yine C'yi de eledim. Oysa toplum bu yeni sanatı anlamak için henüz hazır değildir. E, izlenimcilerden bahsederken birden topluma nereden geldik? Öncesinde bununla alakalı bir şey yok.
Demek ki üç değişeceklerden bir tanesi. Aslında doğru cevabımız geldi ama devam edelim okumaya. Hiçbir zaman topluma saldırmamışlardır. Onlar geleneğe bağlı kalmak istemişler ve çoğunlukla resmi çevrelerde kabul edilme girişimlerinde bulunmuşlardır. Sözün özü topluma kendilerini anlatmak istemişlerdir. Şimdi önce izlenimcilerden başlayarak yavaşça topluma doğru geçti. Hiçbir zaman topluma saldırmamış izlenimciler, geleneğe bağlı kalmak istemişler. Hatta sonra topluma kendilerini anlatmak istemiş bu izlenimciler. Ardından şunu söyleyebilirim. Şimdi önce izlenimcilerden bahsetti. Sonra izlenimci ile toplum arasındaki bu bağdan, ilişkiden bahsetti. Şimdi tamamen topluma geçiş yapabiliriz. Oysa toplum bu yeni sanatı anlamak için henüz hazır değildir dedikten sonra tıpkı barok ya da gotik kelimelerinde olduğu gibi izlenim de başlangıçta olumsuzluk ifade eden bir nitelemeydi. E kim için olumsuzluk ifade ediyormuş? Toplum için. Demek ki ben üç ile dördün yerini değiştirsem anlamlı bir metin elde etmiş oluyorum. Böylelikle paragraf kampının sekizinci videosunun da sonuna geldik. dokuzla devam ediyor olacağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.